Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Cumhur Bayezid, Özbağ Kızılca Mahallesi'nden. Burada Özbağ Belediyesi'nin bana yapmış olduğu şeyleri sizlere anlatacağım. Ve beni çok mağdur ettiklerini, mağdur ettiklerini anlatacağım sizlere. Ben mağdur olduğum için sizlerin de mağdur olmaması için bu videoyu yayınlıyorum. Benim harman yerindeki bir yerim olan tapulu arsamın ben yol var diyerekten ne, ne kadar satışa çıkarttıysam oraları yol var diyerekten iptal ettirdi. Ben bu durumdan mağdur oldum ve bana dedi ki sen oradan özel imar çıkart. Özel imar çıkartmak için arka, adam buldum. Haritacı getirdim, yaptırdım. Fakat benimkilerini imzalamadı. Her seferinde bana orada zorluk çıkarttı. Yol var diyerekten. Bundan önceki gittiğimde yol var dedi. Bana dedi ki bin dokuz yüz doksan dörtten beri kapı, tapu Kasaturan'ın orada yolu var dedi. Ben tapuya gittim. Her tarafa gittim. Herhangi bir yolun olmadığını söylediler. Ve başkana gittim, dedim başkan, ben o tapuyu iki bin yirmide aldım. iki bin yirmide aldığımda orada yol olsaydı iki parça tapu olurdu dedim. Fakat bana daha aynı şeyi söyledi. Peki bu belediye başkanı ve oradaki memurlarla beraber arsama geldik. Arsama baktılar. Oradan arkadaş, memur arkadaş oradan uydudan baktı. Uydudan baktığında başkanım burada yol yok dedi. Fakat daha hala aynı şeyler söylüyorlar. Bu durumda ne yapacağımı ben bilemedim. Bundan önceki belediye başkanına yukarıdaki komşularımız yani köylülerimiz başkanım buradan yol ver demişler. O da demiş ki bura vatandaşın tapulu arsası, ben size buradan yol veremem demiş. Ve oradan benim arsamın bitiş yerinden bunlara dereye köprü yapmış ve köprüden bunlara yolu vermiş. Bunların hepsini başkana izah ediyorum ama bir türlü çaresini bulamadım ve beni çok mağdur etti. Bu mağduriyetimden dolayı ben bu videoyu yayınlıyorum. Ve de benim haberim olmadan, iznim olmadan oradan doğalgaz geçirmişler. Başkanla konuştum. Başkan diyor ki benim yetkim yok diyor diyor. Burada Özbağ'da yapılan bir kazıda, herhangi bir kazıda, herhangi bir şeyde nasıl belediyenin izni olmaz bilmiyorum. Ve Kırgız İnşaat buradan yol şey geçirmiş. Onun adı doğalgazı geçirmiş. Doğalgazı geçirmiş. Fakat bu Kırgız İnşaatı oradan doğalgazı geçirmesi için kimler önderlik olduysa ben bunların hepsini buradan gidip sağlığım yerinde değil, sağlığım yerine geldiğinde, iyileştiğimde gideceğim. Bunların hepsini suç duyurusunda bulunacağım. Mahkemeye vereceğim ve orada ne olduysa, neler olduysa ve de bu benim mağduriyetimin giderilmesi için buradan belediye başkanına sesleniyorum. Benim bu mağduriyetimin giderilmesi için ben bu videoyu yayınlıyorum. Onun için bütün benim gibi insanların mağdur olmaması için bütün Özbağlı arkadaşlarıma sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.